Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda arkadaşım Ebrar'la beraber Murder Mystery oynayacağız. Pri- yine private serverda, yani birimiz murder olacak ve birimiz şerif olacak.
Selam.
Evet arkadaşlar, bu da gördüğünüz gibi arkadaşım Ebrar. Şimdi hemen başlıyoruz. Önceki bildiğiniz gibi önceki videolarımda da e, Murder Mystery çekmiştim. Arkadaşlar aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Ee, başka ne oyunlar istiyorsunuz Roblox'ta diye. Evet arkadaşlar, şerif oldum. Hemen Ebrar'ı bulmam lazım. Arkadaşlar ben Murder'le çok iyiyim. Çünkü Murder bıçağını hem fırlatabiliyor hem de böyle yakından öldürebiliyor. Evet arkadaşlar, hemen böyle gideyim. Arkadaşlar bu arada bu oyunu bilmeyenlere hemen açıklayayım. Bu oyunda ay bu oyunda e, birbirimizi öldürmeye çalışıyoruz. Birisi murder oluyor, birisi şerif oluyor. Öyle işte bir oyun. Sonra kutular satın alıp içinden bıçak çekebiliyorsunuz. Yeni bıçaklar da alabiliyorsunuz. Arkadaşlar şu an beni Ebrar vuracak diye çok korkuyorum. Bakayım nerede? Gitmiş, tamam. Hemen aşağı inelim. Arkamda mı lan? Ha yok. O benim şeyimmiş.
Hadi görelim mi?
<laughs> Ay hadi neredesin? Neredesin?
Sen neredesin?
Kim arkamda mı? Yok, arkamda değil. Ha, burada. Hay hay. Git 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 git.
Hadi gel.
Öldüm. Arkadaşlar öldürdü. Of ya. Bir de gülüyor oradan. Evet arkadaşlar, o zaman hemen kart seçelim. Gel Ebrar. Arkadaşlar bu arada belki Ebrar kuzenimle hepimiz beraber Murder Mystery oynayabiliriz. Ve siz like attıkça daha hep daha fazla video gelecek. Mesela yarın video gelebilir. Evet arkadaşlar, o zaman hemen giriyoruz. Bir ara trade yapak mı?
Hmm, benim çok eşyalarım yok ki.
Sana veririm birkaç şey. Arkadaşlar girdik. Ben ah murder olmuşum, hiç farkında bile değilim. Hemen böyle bakalım. Ay ben acıktım biraz ama neyse. Şöyle bakak. Ebrar nerede? Hemen şöyle şunu da açak bari. Şu atmasın.
Bakalım bir.
Atmayı çok seviyorum. Atmak güzel böyle. E, kesin buralardan bir yerde çıkacak. Bakalım. Aa, orada. Orada. Ah.
Tövbe estağfurullah. Sen nereden geldin ya?
Atla atla at.
Ay. At at at. Hayır hayır. Ben neden atmaya bastım? Asma.
Hayır.
At at. Hayır.
He?
Arkadaşlar ben, evet ama arkadaşlar ben kazandım, gördüğünüz gibi yukarıda yazıyor.
İkimizi öldürdük.
İkimiz birden öldük. Evet arkadaşlar, bakalım. Bakalım kimi gösterecek kazandı.
İkimiz ikimiz.
Evet.
He?
<laughs>
Sen mi kazandın? İkimiz ikimizi öldürdük ya.
Evet. Böyle. Aa, bunu seçecek bu. Arkadaşlar bunu çok seviyorum. Burada kullanabiliyoruz. Yok öyle yapma. Buna gel lütfen.
Ama bu çok güzel fotoğraf.
Bu daha güzel.
İki de güzel.
Hadi. Hangisi gelecek?
Galiba şey gelecek seninki.
Ben önce yaptım ya.
Evet.
Evet arkadaşlar. Ha, seninki geldi.
Gerçek?
Evet.
Hayır, seninki geldi.
E, bak seninki.
He? Tayyip.
Evet o var burada sinema yeri. Nerede olduğunu biliyorum.
Hmm. Öf ya, sana neden gösterdim? Sen nereden geliyorsun ya?
Hayır. Hayır. Öldürdü ya. Bir de gülüyor yine. Üf. Bak buradaki şeyde böyle biraz bekleyelim, sohbet edelim, sonra birbirimizi öldürek, tamam mı? Böyle yanıma gel biraz sohbet edelim, sonra birbirimizi öldürek, tamam mı?
Tamam.
Aa, görünce direkt öldürmek yok bak, tamam mı? Biraz oturmalı bak, şurada oturmada sonra oraya gidip oturak konuşak biraz. Hadi murder olayım lütfen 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 lütfen. Bakayım hemen şuradan başka bir tane mi aldım? Benim bir tane silahım var. Ha burada. Ha gitmiş lan silahım. Ha murder'ım.
Hadi gel oturalım. Oturalım.
Tamam hadi gelin oturak hadi. Bak öldürme beni bak. Ben de seni öldürmeyeceğim.
Tamam tamam. Hadi gel. Oturayım.
Yani. Hadi oturun. Hadi. Ama bak öldürme bak.
Tamam. Ay, osurmam geldi.
Ne? Evet arkadaşlar kaçtım oradan. Üf koktu. Neyse arkadaşlar buraya gireyim de buradan birden. Ay. Arkadaşlar ekranımı görebiliyor ya. Arkadaşlar bakayım nerede. Arkadaşlar böyle bu şuraya bir gideyim bakayım. Ha, orada orada. Oh. Atamadım.
Hayır. Hayır.
Öldürdüm. Öldürdüm arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ay çok iyiyim. Yok, çok da iyi değilim ama neyse.
Neyse ya.
Gel sana bir tane kılıç vereceğim. Heh. Bunu ister misin?
Tamam. Gel.
Ay yok, bunu vermeyeceğim, bekleyin. Yanlışını.
Silah verir misin?
Hangisini istiyorsun?
Um, altı bit ver bana.
Yok, onu vermeyeceğim. Sana bunu vereceğim.
Tamam.
<laughs> Arkadaşlar bildiğiniz gibi bunu önceki videoda yüz Robux vermiştim ama neyse. Bu arada belki bu videoda bir daha kutu alacağım. Hemen böyle girelim. Şerif.
Evet, sen öldüreceksin kanka.
Orada. Orada.
Neden böyle hemencik görüyorsun beni?
Gel. Aa, düştüm aşağı. Arkadaşlar yukarıda, yukarı çıktım. Arkadaşlar korkuyor.
Neden sen? Göremiyorum ki seni. Ha, arkası hadi gel hadi gel.
Aa, aa, kaç kaç arkadaşlar, kaç.
Evet.
Hayır.
Aldım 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 aldım.
Bekle, o, kılı, o kılıç var ya elindeki, değil mi?
Evet.
Ben onu sana hatırlıyor musun? Vermiştim bir kere.
Evet.
Onu bana geri versen olur mu?
<laughs> Ama senin çok kılıçından var.
Bak ben sana bir kılıç verdim. Bana ne? <laughs>
Tamam hadi sana vereceğim.
O değil, o değil, o değil. O değil, bu değil.
<laughs>
Bu değil. Hayır, öbürünü ver. Kırık olan var diyor, onu ver.
Tamam ilk önce bir ilk önce biraz daha oynayacağım, o zaman vereceğim, tamam mı kanka?
İyi tamam hadi. Aa, seçemedim ya, neyse. Arkadaşlar.
Hadi gel sana vereyim şunu.
Tamam ver. Bu, bunun için beni bekletti şimdi.
Ee, <laughs> evet.
Bekle.
Evet.
Teşekkürler. <laughs>
Bir şey değil ya.
Tamam. Ne olmuşuz arkadaşlar, göremedim. O neydi be? <laughs> O neydi? Bak şimdi bir daha oturup konuşak mı biraz?
Tamam hadi.
Hadi biraz oturup konuşak. Ama hemen bir... Ya ama ya. Ya Murder'la ben sadece iyiyim. Şerif'le oynayamıyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Biraz sohbet edelim mi yine?
Neredesin? Buraya gel buraya.
Ben böyle...
Yukarıya yukarıya.
Ben en aşağıdayım, banktayım.
Tamam hadi gel.
Bak ama öldürme beni.
Nerede para? Nerede?
Aa, ben buradayım. Neredesin?
Göremiyorum.
Evet.
Neredesin?
Bekle bekle. Seni buluyorum. Aramam lazım.
Seni gördüm.
Ha, gördün mü? İyi tamam. Ay, hadi biraz sohbet edelim. Nasılsın, iyi misin?
Ay kanka. Bana muz verir misin? Canım çıktı.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Evet arkadaşlar, kaçıyorum. Çünkü arka, ona muz vermediğim için arkamdan koşuyor. Şuradan geçemiyorum. İyi tamam. Bir daha sana muz vereceğim, tamam mı? Evet arkadaşlar, o zaman burada gelelim videomuzun sonuna. Sonra lütfen kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.
Abone ve like. Hadi. Hepiniz yapabilirsiniz.